Selam dostlar, ben Arkhe. Hadi hep beraber hayal edelim. Bugün bildiğimiz dünya tamamen farklı olsun. Ne bir ışık var, ne bir telefon, ne de bir bilgisayar var. Ampuller sönük, fabrikalar çalışmıyor, elektrikli trenler, arabalar, hatta internet bile yok. Etraf çok sessiz. Şehirler gece olunca tamamen karanlığa gömülüyor. Ama bir dakika. Böyle bir dünyada nasıl yaşayabilirdik ki? Eğer Faraday olmasaydı elektrik motorları olmazdı. Elektrik motorları olmasaydı sanayi devrimi eksik kalırdı. Ve sanayi devrimi tam gerçekleşmemiş olursa teknolojik ilerleme bu kadar hızlı olamazdı. Ve biz belki de şu anda 20. yüzyılın başlarında ya da daha gerisinde bir hayat yaşıyor olurduk. Ampul, radyo, telefon, televizyon, elektrikli tren, internet, uzay araştırmaları hiçbirisi yoktu. Ama ampulü Edison bulmuştu diyorsanız haklısınız, evet. Doğru, ama Edison'un ampulü çalıştırabilmesi için elektrik gerekiyordu. Peki elektriği nasıl yöneteceğini, nasıl kullanacağını kim keşfetmişti? Tabii ki bu adam, Faraday. Tesla'nın alternatif akımı geliştirmesinin temeli Faraday'ın elektromanyetik indüksiyon yasasına dayanıyordu. Maxwell'in elektromanyetik dalgaları teorisi Faraday'ın keşifleri sayesinde mümkün oldu. Bugün internetin temelini oluşturan kablosuz iletişim bile Faraday'ın manyetik alanlar ve elektrik arasındaki ilişkiyi keşfetmesiyle başladı. İşin özeti şu. Faraday olmasaydı teknoloji 19. ve 20. yüzyılda bu kadar ilerleyemezdi. Bütün sanayi devrimi, ulaşım sistemleri, haberleşme sistemleri ya çok daha geç gelişirdi ya da bambaşka bir yoldan, çok daha farklı bir şekilde ilerlerdik. Faraday sadece bir bilim insanı değildi. O elektriğin efendisiydi. Onun sayesinde elektrik insanlığa hükmetmek yerine insanlık elektriğe hükmetmeye başlamıştı. Peki Faraday elektriği nasıl keşfetti? Hangi deneyleri yaparak buna ulaştı? Ve bu buluşları bugün hayatımıza nasıl etki ediyor? Bu hikaye sadece bir bilim insanının değil, tutkusu ve merakıyla tüm dünyayı değiştiren bir dahinin hikayesi. Sonuna kadar izleyin çünkü bu videodan sonra bilime ve fizik dünyasına bakış açınız tamamen değişecek. Eğer siz de hazırsanız başlayalım. Bazı yaşamlar vardır ve bize tam olarak ilham kaynağı olur. İşte Michael Faraday'in hayatı da tam anlamıyla bizim için bir ilham kaynağı. Bugünkü anlamda sıfırdan zirveye deyiminin yaşayan karşılığıydı. 1791 yılında İngiltere'de bir demirci ailesinin çocuğu olarak dünyaya gelmişti Faraday. Ailesi oldukça fakirdi ve Faraday daha çocuk yaşta ailesine yardım etmek için çalışmak zorundaydı. Ama Faraday sıradan bir çocuk değildi. Hayatı boyunca merak onun en güçlü silahı olmuştu. Faraday'in çocukluğu ciltçilik atölyesinde geçti. Peki kitap ciltleme işinin onun bilime giden yolunda nasıl bir rol oynadığını tahmin edebilir misiniz? Faraday çalıştığı kitapları sadece ciltlemekle yetinmemişti. Onları okudu ve her bir sayfasını adeta beynine kazımıştı. Özellikle fizik ve kimya üzerine olan kitaplar onun dünyaya ve fiziğe bakış açısını değiştirmişti.
Bilimin sadece zenginlere ya da üst sınıfa ait olmadığını fark etti. Bu farkındalık onun hayatının dönüm noktası olmuştu. Ama asıl hikaye burada başlıyor. Genç Faraday bilim dünyasına adım atmak için büyük bir cesaret gösterdi. Ünlü bilim insanı Sir Humphry Davy'nin konferansına katıldı ve duyduklarından öylesine etkilendi ki bir karar vermişti. Bu adamın asistanı olacaktı. Ama nasıl olacaktı? Faraday bir kitapçının çırağıydı. Ne bir diploması vardı ne de çevresi. Fakat bu eksiklikleri telafi edecek bir şey vardı onun. Kararlılığı. Faraday, Davy'ye mektuplar yazdı. Hatta el yazısıyla yaptığı bilim notlarını gösterdi. Sonunda Davy ona bir şans verdi ve onu asistanı olarak işine almıştı. İşte bu noktada Faraday'in dünyası tamamen değişti. Bilim dünyasına açılan kapı sonuna kadar aralmıştı onun için. Faraday'in hikayesi elbette burada bitmiyor. Aksine daha yeni başlıyoruz. O dönemde elektrik tamamen gizemli bir güçtü. İnsanlar şimşek ve yıldırımlardan ötesini bilmiyordu. Elektrik sadece gökyüzündeki bir gösteriydi onlar için. Ancak Faraday bu gücün sırlarını çözmeye kararlıydı. Peki nasıl başarmıştı? Faraday'in en büyük keşiflerinden birisi elektromanyetik indüksiyon oldu. Peki bu tam olarak ne anlama geliyordu? Aslında Faraday merakına kapılarak bir gün şu soruyu sordu. Bir mıknatısı bir tel bobinin içine sokarsam ne olur ki? Deneyi yaptığında bir şey keşfetmişti. Bobinin içinde bir elektrik akımı oluşuyordu. Yani hareket eden bir manyetik alan elektrik üretebiliyordu. İşte bu basit görünen ama devrim niteliğindeki keşif bugün kullandığımız jeneratörlerin ve elektrik santrallerinin temelini oluşturuyor. Şimdi birazcık düşünelim. Kullandığımız elektriğin büyük bir kısmı hidroelektrik, rüzgar, kömür veya nükleer santrallerde üretiliyor, değil mi? İşte bu santrallerin tamamı Faraday'in elektromanyetik indüksiyon ilkesine dayanarak çalışıyor. Bir baraj düşünelim. Su türbinleri dönüyor, bu dönüş manyetik alan yaratıyor ve jeneratörler elektriği üretiyor. İşte bu da Faraday'in buluşunun doğrudan hayatımızdaki yansımasıdır. Eğer o elektromanyetik indüksiyon keşfetmeseydi, bugün prizlere taktığımız hiçbir cihaz çalışmayacaktı. Faraday'in bir diğer devrim niteliğindeki keşfi ise elektrik motorlarının temelini oluşturmasıydı. Faraday, elektrik ve manyetizmanın birbirine bağlı olduğunu fark etti. Bunun üzerine ilk elektrik motorunu geliştirdi. Bir telin içinde elektrik akımı geçirilerek mıknatısın yarattığı manyetik alan içinde dönebileceğini keşfetti. Peki bu keşif neye yol açmıştı? Buzdolapları, çamaşır makinesi, klima, elektrikli araç, hatta metro sistemleri bile. Bugün kullandığımız tüm motorlu cihazlar Faraday'in ilk motor deneylerinden ilham alarak geliştirildi. Hatta biraz daha ileri gidelim. Tesla ve elektrikli arabalar, günümüzde elektrikli araçlar içten yanmalı motorların yerini almaya başlıyor. Ama bu Faraday'in keşifleri sayesinde mümkün olmuştu. Elektrik motorlarının temellerini o attı ve bugün bu teknoloji ulaşımı kökten değiştirmeye başladı. Faraday sadece elektriği üretmekle kalmadı tabii ki. Aynı zamanda onu nasıl kontrol edebileceğimizi de gösterdi.
Faraday kafesi adını verdiğimiz keşif, elektriğin belirli bir bölgeye girişini veya çıkışını engelleyebileceğimizi gösterdi. Peki bu keşif nasıl çalışıyor dersiniz? Metal bir kafes hayal edin. İçine elektrik girdiğinde elektrik yükleri dış yüzeyde toplanıyor ve içeride hiçbir etki yaratmıyor. Peki bu çok basit ilke günlük hayatımızda nelerde kullanılıyor? Arabalarda veya uçaklarda seyahat ederken yıldırım çarptığında bu etki sayesinde içindekiler zarar görmeden kurtulabiliyor. Veya MR makinelerinde manyetik alanların dış etkilere karşı korunmasını sağlıyor. Neredeyse her gün kullandığımız kredi kartları veya kimlik korumaları bazı sinyalleri engellemek için Faraday kafesi teknolojisini kullanıyor. İşte bu buluş olmasaydı yıldırım çarpmalarına karşı tamamen korunmasız olabilirdik. Tıbbi görüntülenme cihazları çalışmayabilir veya kredi kartı bilgilerimiz bile kolayca çalınabilirdi. Faraday'in en büyük keşiflerinden birisi de elektromanyetik alanlar oldu. Elektrik ve manyetizma arasındaki ilişkiyi anlayarak gelecekteki birçok teknolojinin temelini atmıştı. İşte bu çalışma sayesinde radyo ve televizyonlar geliştirildi. Elektromanyetik dalgaların keşfi bugün kullandığınız tüm kablosuz iletişimin temelini oluşturuyor. Şu an bu videoyu izlemenize olanak sağlayan Wi-Fi, Bluetooth, cep telefonları gibi modern teknolojiler mümkün oldu. Faraday bu dalgaların nasıl yayıldığını anlamamızı sağladı. Bugün internet, cep telefonu, uydular, hatta GPS bile Faraday'in keşiflerinin bir devamı olarak çalışıyor. Eğer o olmasaydı belki de hala tellerle bağlı telefonlarla konuşuyor olurduk. Faraday bilim dünyasında sadece buluşlarıyla değil, aynı zamanda bilimi halka anlatma tutkusu ile de efsane olmuştu. O dönemde bilim sadece elit kesimin anlayabileceği karmaşık bir şey olarak görülüyordu. Ama Faraday bunu köküne kadar değiştirdi. Kraliyet Enstitüsü'nde yaptığı Christmas Lecture yani yılbaşı dersleri bugün bile devam eden popüler bilim konferanslarının temelini atmıştı. Bu adam bilimi halk için anlaşılır ve eğlenceli hale getirmişti. Ve belki de en önemlisi ve en ilginci, Faraday matematikten pek anlamıyordu. Evet, <laughs> yanlış duymadınız. O diferansiyel denklemlerle dolu karışık hesaplamalar yapamıyordu. Ama deney yaparak, gözlemleyerek ve keşfetmeye olan merakıyla bilime en büyük katkılardan birini sundu. Peki bu adam bize neyi gösteriyor? Bilim sadece bir grup dahinin işi değildir. Merak eden herkes yeterince çalışırsa dünyayı değiştirmeye aday insanlardır. Faraday'in keşifleri sadece onun yaşadığı 19. yüzyılın değil, geleceğin de temelini atmıştı. Bugün hiçbirimiz elektriksiz bir dünyayı hayal bile edemiyoruz. Ama bu devrim onun küçük bir laboratuvarda yaptığı deneylerle başladı. Eğer Faraday olmasaydı elektrik santralleri, motorlar, iletişim sistemleri ve tıbbi cihazlar ve daha birçok şey olmazdı. Kısaca eğer Faraday olmasaydı dünyamız hala birkaç yüzyıl önceki kadar karanlık olurdu. Faraday yoksul bir çıraktan bilimin aydınlatıcısı olmaya giden bu yolculuğun kahramanıydı. Ve onun keşifleri hala hayatımızın her anında bizimle ve bizimle olmaya devam edecek.
Şimdi sıra bizde. Faraday gibi merak etmeye, keşfetmeye ve bilimin ışığını takip etmeye devam etmeliyiz. Çünkü kim bilir, belki de bir gün yeni Faraday'ler aramızdan çıkacak. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Umarım Michael Faraday ve onun buluşları hakkında az da olsa size bir şeyler katabilmişimdir. Bir sonraki videoda Faraday'in açtığı yolda ilerleyen James Clerk Maxwell ve elektromanyetik teorinin nasıl devrim yarattığını konuşacağız. O videoda görüşmek üzere. Dününüz bugününüzle, bugününüz yarınınızla aynı olmasın efendim. Geliştirin kendinizi. Arkhe'deydiniz.